Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Doors ama bir şey oynayacağız. Daha belirlemedim adını. Çünkü nasıl bir oyun bilmiyorum. Ben başlıkta yazarım. Bugün Doors ama bir şey oynayacağız. <laughs> Ben ekrana zaten resmini koymuşumdur abi. Oyunun adı öyle. O yüzden nasıl bir oyun bilmiyorum. Şimdi hemen açayım. QuiX diyor bu arada. Kim bu? I have no idea. Ama ben çok cevap vermeyeceğim. Tamam şimdi. Ne yaşandı hakkında en ufak bir fikrim yok, hemen gireyim. Oy girdim. Merhaba. Bu arada 12 kişilik falan oynanıyor bu. Ben tek kişi oynayacağım. İnşallah çok bir şey olmaz. Yani ne olabilir bilmiyorum. Drop out. Lan ne oluyor? Loading. Nasıl bir oyun bilmiyorum abi. Doors on budget yani çok... Ben belirleyeceğim abi. Escape the hotel lobby. Ney? Param yok abi. Bir şey alacağım mı diyor. Oy müziğe bak. Müziği bilmiyorum, duyuyor musunuz? Ama şöyle açayım. Profesyonel müzik. O yüzden şimdi confirmliyorum. Ne oluyor lan? Bu sesler ne oluyor? Tok otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri. Arkadaşlar çok anlamlı şeyler oldu. Evet. What the f***? <laughs> Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Oğlum bu ne? Lan ben bunun başına ne koyacağım? Bu ne? Bu ne oğlum? Oğlum bu nasıl bir oyun bu arada? Yani hiçbir şey anlamadım şu an. Amacı ne oğlum? Bu nasıl bir oyun? Evet. <gasps> Sese bak, sese çok güzel. Işıklar yandı. Geldi gitti, yemin ederim bu nasıl bir açtı? Ne oluyor lan? Git. Gelme, ne oluyor? Tamam abi şimdi. Abi şu an ne yaşanıyor ya? Şeylere bak abi. Ne oluyor oğlum? Ne domino taşları bildiğim bu. Bura nere? Evet abi şimdi. Ne oluyor bakın, yemin ederim gram hiçbir şey anlamadım. Abi siz niye böyle bir oyun yapar insan? Ne oldu? Kırmızı oldu o da. Gir. Geldi Rush. Evet Rush'mış. Abi bu ses ne oğlum? Abi garip sesler geliyor. Abi vallahi ne oluyor? Ney? Hayda. Abi. Oğlum ne oluyor? <laughs> Seek nasıl olacak? Seek nasıl olacak? Aha. Ne oluyor lan?
Bekle lan, şuraya koşacağız. Ne oluyor? Hemen dibimde bu arada. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar ben bunu bitireceğim. Ben bunu bitireceğim. İyi de Seek Chase çok karışık oğlum. Ne yapacağım anlayamadım ki ben. Seek Chase bayağı karışık. Arkadaşlar bir de 12 kişilik oynayalım. Hadi herkes girsin. Wrap out. Evet abi. Bu sefer 12 kişiyle oynuyoruz. Ne olacak bilmiyorum. Dolap nasıl kapacağız onu da bilmiyorum. Dum dam da dum dam dum. Oğlum buradaki müzik çok iyi. Abi çok anlamlı sesler geldi. Abi ne oluyor? Hadi beyler yaparız yaparız. Ne yapıyorsunuz? Yaparız tamam mı bunu? Kolayca hallederiz abi biz. Biz başarırız. Seek Chase'de abi adamları takip edeceğim. Onlar bilir çünkü doğru yolu. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Herkes... Hayda. Tamam herkes temiz galiba. Tamamdır abi. Gelin. Kurtulduk en baştan. Burada ne oluyor? Bak bak rush geliyor şu an. Ne oluyor lan? Bu ne? Zımba diye bir... Bu ne oğlum? Zımba diye bir şey oldu. Abi yemin ederim Doors'tan daha gerici oyun. Abi bu ne? Bu kim lan? Bunlar ne? Heh tamam Seek Chase. Tamam abi hadi. Abi bak. Bura çok gaz veriyor da. Ne yapacağız bilmiyorum. Şu yeşil ışıkları takip edeceğim. Oğlum bu ne? Normal Seek Chase'den daha stresli bu. Ve müzik de çok iyi. Oh be. Oh kurtulduk. Tamam abi. Tek hayatta kaldıysam da kimse beni öldüremez. Figürü nasıl yapacağız bu arada bilmiyorum. Ama 3 kişiyiz. O yüzden bence kurtulabiliriz. Bu arada kayıtta mıyız? Bakayım bir kayıttayız, güzel. Ne oluyor oğlum? Aha doğru 50.
Aha. Oy, figüre bak. Ya bre. <laughs> Ne? Ne? Ne oldu oğlum? Kurtarın beni. Ya ben nasıl öldüm oğlum ya? Arkadaşlar neyse zaten oyunun başlığını hala ben çözemedim ama ben <laughs> yapmışımdır abi. Arkadaşlar birazcık kısa bir video oldu biliyorum. Fakat arkadaşlar bugün birazcık işlerim var yani ya sınavlarım var. O yüzden yani hemen bunu arada hızlıca çekip editleyeceğim. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Oyunu bitirmedim. Fakat arkadaşlar bakın bu sefer söz veriyorum abi. Bu video eğer 50 like gelirse abi ikinci bölümü çekeceğim ve bu oyunu bitireceğim. Bu arada birazcık daha açıklama yapmak istiyorum. Expert Technician videosu arkadaşlar gelecek. Lütfen sadece zamanını bulmam gerekiyor. Gerçekten zor yani. Benim en motive olduğum bir günü bulmam gerek. Yani çünkü ben böyle sıkıla sıkıla yüze gelip ölüp sonra tekrar şey yapmak yani çok uğraşmak istemiyorum. Motive olduğum bir gün yapacağım ve gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Ardından Islands videoları falan arkadaşlar, Islands gelecek. Sadece Islands gelecek yani gelebilir hala fakat az izlendi abi Islands. O yüzden Islands gelir mi bilmiyorum. Aynısı YouTuber Life için. YouTuber Life de gerçekten az izlendi. Bu yüzden abi onlar gelecek mi bilmiyorum. Yani gerçekten eğer gelmesini istiyorsanız abi yorumlara yazabilirsiniz. İzlenmeler ama gelmesini desteklemiyor. Yani arkadaşlar öyle. Sonra başka bir şey daha varsa arkadaşlar 2000 abone olduk. Gerçekten size teşekkür ederim 2000 abone için de. Yani hiç böyle olacağını tahmin etmezdim. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.